Ailemizle problemler yaşıyoruz. İçinden çıkılmaz zannediyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Önümüze geleni anlatıyoruz. Önüne geleni anlattın. Önüne geleni babanı, anneni, hanımını, çocuğunu şikayet ettin, dert yandın, veryansın ettin. Tanıdın, tanımadın herkese sıkıntını anlattın ferahlamak için. Peki kardeşim, Rabbine anlattın mı? Rabbimize anlattık mı?
قد أناب وإلى الله استجاب، إن من يرجو الثواب لا يبالي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle selamıyla selamlıyorum. Allah Azze ve Celle bu mübarek mecliste kendisinin isminin zikredildiği, peygamberinin isminin zikredildiği bu zikir meclisinde, ilim meclisinde bir araya geldiğimiz gibi, bizi bir araya getirdiği gibi cennetinde de bizleri bir araya getirsin. Kıymetli kardeşlerim, bu din nasihat dinidir ve nasihat ise ancak mümin olanlara fayda verir. Allah Azze ve Celle bizleri birbirimizin üzerine nasihatçı olarak göndermiştir. Hepimizin birbirimizin üzerinde nasihat etme hakkı bulunmaktadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam müminin mümin üzerindeki haklarını sayarken onlardan birisinin de nasihat istediğinde nasihat etmesi olarak zikrediyor. Dolayısıyla bizlerin birbirimizden sorumsuz olma, birbirimizden habersiz olma gibi bir durumumuz asla olamaz. O yüzden bu gibi meclisleri de vesile ederek bir araya geleceğiz. Bu bizim hem davet görevimizdir, hem Allah'a karşı hem de birbirimize karşı olan, bu davaya karşı olan sorumluluğumuzdur. Ve bu vesileyle de birbirimize eksik olan yönlerimizi, hastalıklarımızı, teşhis ettiklerimizi, tespit ettiklerimizi birbirimizin nazarına sunacağız, konuşacağız ve hep birlikte hatırlayarak, hatırlatarak var olan sorunlara veya oluşması muhtemel olan hastalıklara çare bulacağız. Bunlar evvela manevi hastalıklardır. Kıymetli kardeşlerim, bugün ümmeti Muhammed'in durumuna baktığımızda, özellikle de kendi çevremize, kendi ülkemize, memleketimize baktığımızda ciddi bir iman zayıflığının, iman eksikliğinin olduğunu görüyoruz. Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatan, dinini yaşayan, dininin insanlara ulaşması için gayret eden cemaatlerin fertlerinde dahi ciddi bir iman zafiyetinin, zayıflığının olduğunu müşahede etmekteyiz. İman sürekli aynı kalan bir şey değildir. Elbisenin eskimesi gibi eskir buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İman bazen eksilir, bazen yükselir. İnsanın imanı sürekli aynı kalmaz. Fakat genel olarak eğer düşüş varsa, sürekli düşüş varsa bu bizim için tehlike çanlarının çaldığını, tehlike sinyallerinin verildiğini gösterir. Yani bizi harekete geçirmesi gerekir. Bazen düşüş, bazen yükselme varsa bu normaldir.
Ama sürekli bir zayıflık varsa, sürekli bir gevşeme varsa, sürekli bir düşüş varsa Allah muhafaza bunun derhal önüne geçilmesi gerekir. Bunun derhal önüne geçilmesi gerekir. Aksi halde sonunun nereye gideceğini kimse kestiremez. Önlem alınmadığı zaman tıpkı bir hastalık gibi imanın eksilmesi, kalpte oluşan gevşeklik, kararma, rehavet hali önüne geçilmediği takdirde insanın akıbetinin hiç iyi olmayacağının birçok örneği vardır. Kitaplarımızda var, çevremizde var vesaire. Bu girizgahı yaptıktan sonra daha önce de değindiğimiz, bugün de özelde konuşacağımız meseleye giriş yapacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, imanın eksilmesi ve artması durumunu konuştuğumuzda, imanın artmasına vesile olan durumları konuştuğumuzda ve toplumda bugün iman zayıflığının, yani imanın gittikçe zayıfladığı ve bunun istikrarlı bir şekilde sürekli düşüş gösterdiğini ve önüne geçilmesi gerektiğini söyledik. Peki bunun sebebi nedir? Yani iman niçin sürekli bir düşüş gösteriyor? Muhakkak bunun birçok sebebi vardır. Ama temelde gözlemlediğimiz kadarıyla Müslümanların fert olarak, cemaat olarak, toplum olarak terk ettiği bir şey var. O da Rabbi ile ilişkilerinin çok zayıf olması, çok kısa olması, çok böyle süreli olması. Rabbimize ayıracağımız vaktimizin çoğunluğunu başka şeylerin meşgul etmesi. Hayatımızı işgal eden etkenlerin çok fazla olması ve gün geçtikçe artması. Daha önce insanların hayatını, yani bundan 15-20 yıl önce işgal eden televizyon vardı sadece. Bilgisayar yeni yeni insanlar arasında yaygınlık gösteriyordu. İnternet kafeler vardı, oyun alanları vardı. Ama gün geçtikçe insanların zamanını çalan, insanın zikrinden, Allah'a olan bağlılığından, Allah'a ayırması gerektiği zamandan çalan her gün yeni bir etken çıkıyor. Dolayısıyla bu da kişinin imanını çok hızlı bir şekilde diplere kadar götürüyor. Bizler bunu artırmanın yolunu aramalıyız. Artırmak için elimizden gelen gayreti yapmalıyız. Bunun için en temel yapmamız gereken şey dua ibadetidir. Bugün dua ibadeti ihmal edildiği için dua ibadetinin, dua diye bir ibadetin varlığından da dahi haberdar olunmadığı için maalesef imanımız pamuk ipliğine bağlı bir şey misali kopup gidiyor ve kopmaya yüz tutuyor. Bugün bizim Rabbimizle ilişkimizi tekrar gözden geçirme zamanıdır. Bugün bizim Rabbimizle olan bağlantımızı, ona olan tevekkülümüzü, onunla olan diyalogumuzu gözden geçirme zamanımızdır. Çünkü bizi biz yapan, bizi değerli kılan, bizi Rabbimizin katında bir değer sahibi yapan şey duamızdır, ibadetimizdir. Aksi halde Sayısını yalnızca Allah Azze ve Celle'nin bildiği şu kainattaki zerrelerden, herhangi bir zerreden başka bir şey değiliz. Sayısını yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasının bilmediği şu kainatta, şu dehşetli evrende sadece zerrelerden bir zerreyiz. Bizi değerli yapan şey Rabbimize olan imanımızdır, onunla olan diyalogumuzdur, onunla olan bağlantımızdır. Bu hem bu dünyada hem de ahirette bize değer kazandıracak yegane etmendir. Ve bizi hem bu dünyada hem de ahirette kurtaracak yegane etmendir. Hem bu dünyada hem ahirette güçlü kılacak yegane etmendir. Bunu nereden biliyoruz? Peygamberlerin hayatına baktığımızda onların karşılaştığı musibetlere karşı sürekli Rableriyle bir diyalog halinde olduklarını görüyoruz. En dar zamanda dahi Allah Azze ve Celle'ye sığınıyor. En çıkılmaz olan noktada Allah Azze ve Celle'ye sığınıyor. Lut Aleyhisselam'a bakıyoruz. Kavmi gelip kapısına dayandığı zaman o üç misafir, aslında melek olan ama melek olduğunu kimsenin bilmediği bir durumda kavmi gelip onları talep ettiğinde, misafirleri bize ver dediğinde Lut Aleyhisselam kendisine arka çıkacak bir kavmi yoktu. Kendi kavmine gönderilmemişti. Diğer peygamberler kendi kavmine gönderilmişti fakat Lut Aleyhisselam onlardan farklı olarak başka bir kavme gönderilmişti. Kavmi gelip onun kapısına dayandığı zaman o anki acziyetini ifade etti. Kendisine sahip çıkacak kimse yoktu ve o an Allah'a sığındı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olayı anlatırken diyor ki Allah Lut'a rahmet etsin, sığınılabilecek en güzel yere sığındı. Bir insanın sığınabileceği en güzel yere sığındı. Ve yine İbrahim Aleyhisselam ateşe atılma esnasında Cibril Aleyhisselam'ın ona havadayken ulaşıp Rabbinin bir muradı olup olmadığını sorduğunda Rabbim bana yeter deyip sadece Allah'a sığınıyor. Meleği bile kabul etmiyor tabiri caizse. Ve yine Musa Aleyhisselam Beni İsrail'i Firavun'un zulmünden kaçıp kurtarırken onları kölelikten özgürlüğe doğru mübarek bir yolculuğa doğru çıkarırken denizle karşılaştıklarında kavmi veryansın edip onu kötülerken bizi önümüz deniz, arkamızda da Firavun ve ordusu olacak bir hale getirdin, bir çıkmaza koydun dediğinde o da o esnada Allah Subhanahu ve Teala'ya sığındı. Rabbim benimle beraberdir dedi. Ve peygamberlerin, onlar imanda bizim imamlarımızdır, öncülerimizdir. Bu sahneleri imanın, tevekkülün, Allah'a dayanmanın, onunla irtibatı güçlü tutmanın sonucudur, zirvesidir. Ve yine adeta bir çile yumağı gibi olan, kıssasıyla meşhur olan, Ahsanul Kasas olan Yusuf Aleyhisselam ve babası Yakup Aleyhisselam. Baştan sona hayatları bir imtihan üzerine kuruldu. Bir rüya ile başlayıp, Kenan iline başlayıp Mısır'da biten bir imtihandan bahsediyoruz. Yakup Aleyhisselam, biz Yusuf suresini, Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını okurken aslında aynı zamanda Yakup Aleyhisselam'ın da kıssasını okumuş oluyoruz. İki peygamberin örnekliğini, iki peygamberin ahlakını öğrenmiş oluyoruz. Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri götürüp başına o olayı getirdikten sonra aradan uzun yıllar geçti. Daha Yusuf Aleyhisselam'ın acısını unutmadan Kardeşleri bu sefer de Yusuf Aleyhisselam'ın öz kardeşi olan Bünyamin'i götürdüler. Bünyamin geri gelmediği için en büyük kardeşleri orada kaldı. Ben bu şekilde babamın huzuruna çıkamam deyip o da Mısır'da kaldı. Üç evladından birden oldu. Ağır bir imtihan. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın dönüp dönmeyeceği muamma. Hayatta olup olmadığı da kesin. Buna rağmen Yakup Aleyhisselam'ın üzüntüden gözüne ak düştüğü, üzüntüden içine atmaktan, dertleri içine atmaktan, kederleri içine atmaktan artık sinir sisteminin, sinirlerinin, vücudunun yıprandığını ve bundan dolayı gözlerine ak düştüğünü görüyoruz. Bu çok nadir gerçekleşebilecek olay. Çevremizde vardır sıkıntıdan dolayı gözlerini kaybeden insanları duymuşuz. Ve Yakup Aleyhisselam üzüntüden gözlerine ak düşmüş olmasına rağmen orada hayatta olup olmadığı da kesin olmayan Yusuf Aleyhisselam hakkında hala ümit var. Ve orada kullandığı söz şudur: gidin, Allah belki hepsini birden bana gönderir. Umurur ki hepsini birden bana gönderir. Hem Yusuf'u hem Bünyamin'i hem de en büyük kardeşlerini. Ve sen hala Yusuf'u mu zikredip duruyorsun dediklerinde, çünkü onlardan yüz çevirdi artık. Ve esefe ala Yusuf dedi. Vah Yusuf'uma, vah Yusuf'um vah dedi. Çocukları onu teselli edeceğine, onun derdiyle dertleneceğine, onun gönlüne bir serinlik, bir ferahlık verecekleri yerde sen hala Yusuf'u mu zikrediyorsun diyerek onun derdine dert katılır adeta. Ve Yakup Aleyhisselam'ın bunca sıkıntıdan sonra kederini içine atmaktan gözüne ak düşmüş olmasına rağmen, gözünün feri sönmesine rağmen orada bir şey söylüyor. Kâle innema eşku bethi ve huzni ilallah. Ben hüznümü, kederimi ancak Allah'a şikayet ederim. Ben hüznümü ve kederimi ancak Allah'a şikayet ederim. Ve yine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda iman ile küfrün orduları karşı karşıya geldiğinde ridası omuzundan düşecek seviyede ellerini kaldırıp Allah'a yalvarması. Ya Rabbi, bugün bu bir avuç iman topluluğu da kaybolursa yeryüzünde sana iman edecek kimse kalmaz. Bütün bu örneklerden anlıyoruz ki peygamberler, ki onlar imanda, takvada, ihsanda bizim önderlerimizdir, öncülerimizdir. Hepsinde imanın, takvanın ve ihsanın zirvesini görüyoruz. İhsan neydi? İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmektir. Biz onu görmüyorsak da o bizi muhakkak görüyor. Bu bilinçle ibadet etmek. Ve bu anlattığımız peygamberlerin, Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun, hepsinin kıssasında, örnekliğinde ihsanın en üst seviyesini görüyor. Peki kardeşlerim, bugün bizler ne yapıyoruz? Hepimiz imtihan ediliyoruz. Hepimiz sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. Bitmez sanılan dertlerin içerisine düşüyoruz.
Ve bu sıkıntılara rağmen bunları mükafata çevirmek yerine Allah muhafaza tam tersi bir duruma çevirebiliyor. Ya isyanla ya da asıl anlatılması gereken kişiyi bırakıp başka kişilere anlatmakla mükafat elde edebileceğimiz bir durumu tam tersine çeviriyoruz. Peygamberlere baktığımızda dertlerini yalnızca Allah'a anlattıklarını görüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, dedik ki hepimiz son nefesimize kadar imtihan olacağız. Malımızla imtihan olacağız, fakirlikle imtihan olacağız, zenginlikle imtihan olacağız, çocuğumuzla imtihan olacağız, eşimizle, ailemizle, kardeşlerimizle, babamızla, komşularımızla, içinde bulunduğumuz ülkenin yönetimiyle, güç sahipleriyle, herkesle bir şekilde imtihan olacağız. Herkes bir şekilde imtihan olunacak, olmaya da devam ediyoruz. Böyle bir durumda bizim dik durmaya, ayakta durmaya ihtiyacımız var. Bitmez zannettiğimiz dertli geceler elbette aydınlığa kavuşacak. İçinden çıkamayacağımızı zannettiğimiz, boğulacağımızı zannettiğimiz dalgalardan elbette selamete, sahile çıkacağız. Buna emin olun. Çünkü İbn-i Kayyım Rahimullah'ın dediği gibi insanın ecelinin olduğu gibi musibetlerin de bir eceli vardır. Hiçbir musibet ilelebet sürmez. Yakup ailesine isabet eden musibet 30-40 yıl sonra sona erdi. Ama bitti yani netice. Sonrası mutluluğa dönüştü. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve ashabına isabet eden musibet Mekke'de 13 yıl sürdü. 13 yıl boyunca zulme maruz kaldılar. Haksızlığa, eziyetlere maruz kaldılar. Ama neticede Allah Azze ve Celle onlara bir çıkış yolu nasip etti ve eziyet gördükleri insanlara yönetici olarak gittiler. Bunun günümüze de örnekleri mevcuttur. Zannetmeyin ki Gazze'nin durumu hep böyle gidecek. Zannetmeyin Müslümanların durumu hep böyle gidecek. Bizim yapmamız gereken şey bu olaylar karşısında imanımızı, duruşumuzu, tavrımızı korumaktır. Allah'a bu imtihanlarla beraber cennetini kazanmış olarak gitmek. Allah'ım güzel bir ortam yoktu, ben başarısız oldum deme lüksümüz yoktur. Allah Azze ve Celle bizden öncekileri nasıl ki dünyanın dört bir tarafına cihad ordularını göndermekle, oralara hükmetmekle, dünyanın yarısından çoğuna hükmetmekle imtihan ettiyse onlar da bir imtihan yaşadı. Varlıkla imtihan yaşadılar. Allah'ın şeriatının, ahkamının dört bir tarafta uygulandığı dönemde onlar da imtihan olundu. Bugün bizim nasibimize de böyle bir ortamda imtihan olunmaktır. Dolayısıyla ikinci bir ömür daha verilmeyecek. Ortam güzelleşsin, şartlar gelişsin, her şey yerli yerine otursun. Ondan sonra biz de kendimizi imtihana hazırlayalım, imtihan olalım. Böyle bir durum da olmayacak. Yaşadığımız her an imtihanda olacağız. Dolayısıyla bu yolda uğradığımız musibetlere sabretmemiz gerekiyor ve musibetleri hayra çevirmek için de Rabbimizle ilişkimizi sürekli iyi tutmamız gerekiyor. Rabbimizle sürekli diyalog halinde olmamız gerekiyor. Evet, baban sana dünyayı idare ediyor olabilir. Kardeşlerin sana dünyayı idare ediyor olabilir. Annenden emdiğin sütü sana haram ediyor olabilirler. Burnundan getiriyor olabilirler. Komşuların sana eziyet ediyor olabilir. Ama bunu asıl çözebilecek merciye anlatmamız lazım. Evet, bugün kafirler kardeşlerimize zulmediyor. Elimizden de hiçbir şey gelmiyor.
Ama bunu sürekli dillendirip kendimizi ümitsizliğe düşürmek yerine bu meseleyi kökünden çözebilecek kudrete yönelip anlatmamız gerekiyor. Ailemizle problemler yaşıyoruz. İçinden çıkılmaz zannediyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Önümüze geleni anlatıyoruz. Önüne geleni anlattın. Önüne geleni babanı, anneni, hanımını, çocuğunu şikayet ettin, dert yandın, veryansın ettin. Tanıdın, tanımadın herkese sıkıntını anlattın ferahlamak için. Peki kardeşim, Rabbini anlattın mı? Rabbimize anlattık mı? Hüznümüzü, kederimizi sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a şikayet ederim diyen Yakup Aleyhisselam gibi Rabbimize yöneldik mi? Neden meseleyi kökünden çözebilecek bir merci varken dertlerimizi daha da derinleştirecek, dertlerimizi sürekli taze tutacak, verdiği yanlış tavsiyelerle, verdiği, kullandığı tatsız sözlerle, yaptığı yanlış kıyaslarla canımızı daha da sıkacak kişilere, derdimize derman olmayacak, hastalığımıza şifa olmayacak kişilere derdimizi anlatıyoruz. Asıl anlatmamız gereken şifanın kaynağı değil midir? Asıl anlatmamız gereken dermanların sahibi değil midir? Asıl anlatmamız gereken bu meseleyi bizim için hiç açılmamak üzere, bir daha açılmamak üzere kapatacak olan güç sahibi Allah Azze ve Celle değil midir? Evet, hanımını, çocuğunu, komşuna şikayet ettin, iş arkadaşlarına şikayet ettin, herkese anlattın ama Rabbine anlattın mı kardeşim? Bizim bugün yapmamız gereken şey dilimizi sürekli dua ile ıslah tutmaktır. Sürekli dua halinde olmaktır. Dua halinde olduğumuzda ne olacak? Dua halinde olduğumuzda Rabbimizin varlığını iliklerimize kadar hissetmiş olacak. Namaz sonraları yaptığımız 2-3 dakikalık dualarda bahsetmiyor. Zaten belanın bize geldiğinin göstergesi, belaya, musibete düşer olduğumuzun alameti dualarımızın kısalmasıdır. Dualarımızın hiç olmamasıdır. Mümin kullara düşen Allah Azze ve Celle'nin emrine icabet edip ona dua etmek ve Rabbimizin icabet etmesini beklemek. İcabet etmesi demek, ben şunu istedim, bu gelmedi. Sipariş verin demiyorum. Dua demek bir şey ısmarlamak, bir şey sipariş etmek demek değildir. Dua demek o meselenin çözüme kavuşması demek. Sen istediğin şekilde, muhakkak sen istediğin şekilde çözüme kavuşacak diye bir kayıt yoktur. Çünkü sen yarını bilmiyorsun, sen gaybı görmüyorsun. Gaybı görene, yarını bilene dua ediyorsun, ondan istiyorsun. Sen meselenin çözümünün şu şekil hayırlı olduğunu düşünüyorsun ama kendisine yalvardığın zat, kendisine istediğin zat meselenin öyle hayırlı olmadığını biliyor. Senin için hayırlı olanı geç de olsa sana verecek. Verdiğinde belki haberin bile olmayacak ama muhakkak sana bir çıkış yolu nasip edecektir. Bugün bizlerin Yakup Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanıp inneme eşku bethi ve huzni ilallah, dertlerimizi, hüzünlerimizi, kederlerimizi alemlerin Rabbi olan Allah'a anlatma zamanımız gelmiştir. Sadece dert ve kederlerimizi değil, her şeyimizi. Basit bir ihtiyacımız dahi olsa ayakkabınızın bağcığını dahi Rabbinizden isteyin. Kim Allah'tan başkasından bir şey istememeye alışırsa, bunu ahlak edinirse Allah da onu kendisinden başkasına muhtaç etmez buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Allah'tan başkasından bir şey istemezse, bunu kendisine bir kişilik haline getirirse Allah da onu kimseye muhtaç etmez buyuruyor. Ve Ashab-ı kiram ve onlardan sonra gelenler bu hadisi duyduktan sonra diyor öyle bir hale geldiler ki kimseden bir şey istemediler. Hatta onlardan birisi diyor atın üzerindeyken kırbacı elinden düşerdi de yaya olandan dahi istemezdi. İner kendisi alırdı. Sırf bu hadis ile amel edebilmek için. Kıymetli kardeşlerim, dua, dua, dua. Kulluğumuzun en büyük göstergesi ise ibadetlerdir. İbadetin özü ise duadır. Bizi Allah'a yaklaştıracak en büyük amel duadır. Dua yapıldığı zaman ihsanımızın, takvamızın arttığını göreceğiz. Dua ettiğimiz zaman Allah Azze ve Celle ile dertleştiğimizi, onunla konuştuğumuzu hissedeceğiz. Bu da kalbimize bir ferahlık verecektir. İmanımıza bir artışın olduğunu muhakkak göreceğiz. Ama bu olmadığı zaman sevincimizi, derdimizi, kederimizi Allah'tan başka herkese anlatıyoruz da alemlerin Rabbine anlatmıyoruz. Ne istiyorsun kardeşim? Ne derdin var? Fakirlik boğazına kadar mı geldi? Fakirlikten dolayı eve dahi gidemiyor musun? Allah'tan niçin dilemiyorsun? Bütün kapıları çaldın da Allah'ın kapısını niçin çalmıyorsun? Rabbinden çocukların ıslahını mı istiyorsun? Çocukların sana artık dünyayı dar mı ediyor? Onları ıslah edecek olan, onları terbiye edecek olan, kalplerini elinde tutan Allah Azze ve Celle'ye yöneldin mi? İçinde bulunduğun durum Müslümanlığın dahi yaşamana imkan vermiyor. Bunu hep beraber Allah'a şikayet edeceğiz. Bireysel olarak kendimiz için dua ettiğimiz gibi, Allah'a yöneldiğimiz gibi, toplum olarak da, cemaat olarak da, İslam cemaati olarak da Allah'a yalvarıp bizi izzetli günlere kavuştursun diye dua edeceğiz. Dua bugün bu ümmetin, topluluğun, bu toplumun unuttuğu bir ibadet haline gelmiştir. İnsanlara ibadetleri sayın desek namaz, oruç, hac, zekattan öteye gidemiyoruz. Halbuki ibadetin özü duadır. Kul mâ ya'ba'u bikum rabbi levlâ du'âukum. De ki duanız olmasa Allah size ne diye değer versin? Allah'ın yanında ne kıymetiniz var? Şu kainattaki milyonlarca, milyarlarca zerrelerden bir zerreden sizi farklı kılan ne olacak Allah katında? İmanınız olmasa, sahabelerden bazıları bu kelimeyi, bu ayeti tefsir ederken iman diye tefsir etmişlerdir. İmanınız olmasa, ibadetiniz olmasa, salih ameliniz olmasa, Allah'a yalvarıp yakarmanız olmasa Allah Azze ve Celle size ne diye değer versin? Bize ne diye değer versin? O yüzden kardeşlerim, bugün dua ile ilgili hayatımızda önemli bir karar vermek zorundayız. Hayatımızın her anını dua ile doldurmak zorundayız. Dua öyle bir ibadettir ki gözümüzü açtığımız an başlıyor, yatağa girinceye kadar devam ediyor. Tekrar uyumak için yatağa girene kadar bu hal devam ediyor. Bu ibadet devam ediyor. O yüzden sürekli dilimizi dua ile ıslah tutmak zorundayız. Ve bunu yaparken de başta Peygamber Efendimizin yaptığı duaları, Kur'an'da bize öğretilen duaları, Peygamberimizin yaptığı duaları Okumak, öğrenmek zorundayız. Allah Celle bize neyi emretmiş? Hangi duayı öğretmiş? O duaları yapalım. Peygamber Efendimiz Rabbinden neyi istemiş sallallahu aleyhi ve sellem? Biz de okuyup onu isteyelim. Ve özellikle de duanın adabıyla ilgili bazı okumalar yapalım. Duanın adabı az önce dediğim gibi başta şunu unutmayacağız. Dua bugün fast food nesli olduk. Telefon edip her şeyi kapımıza getirmeye alıştık. Kuryeliğin, kargoculuğun zirve yaptığı bir dönemde yaşıyoruz. Dua böyle bir şey değil kardeşlerim. İstedim vermedi. Böyle bir şey değil haşa. Duanın bir adabı vardır. Biz istediğimizi anında göremezsek bile, duamızın istediği şekilde kabul olduğuna şahit olmasak bile dua etmekle mükellefiz. Bir diğeri, dua etmek için abdestli olmaya gerek yok. Abdestli olmak daha faziletlidir ama abdestsiz de dua edilebilir kardeşler. Abdestsiz de dua edilebilir. Cünüpken de dua edilir. Cünüpken de dua edilebilir. Çünkü insanın hayatının her anında, bir günün 24 saatinde her anında, her amelinde dua var. Peygamber Efendimizin dualarına baktığımızda her adımında, her anında dua ettiğini görüyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Her anında dua olan bir kişi nasıl bir hale gelir? Her an Rabbi ile diyalog halinde. Her an Rabbinin zikri kalbinde canlı demek. Attığı her adımda Rabbini hatırlıyor. Ve bir diğeri, duaların makbul olduğu saatleri ihmal etmeyeceğiz. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cuma günü öyle bir vakit vardır ki o an yapılan dualar reddolunmaz buyuruyor. Alimlerin kahir ekseriyeti bunun ikindiden sonra güneş batmaya yakın olduğunu söylüyor. Demek neymiş? Cuma günü iple çekeceğiz. Cuma günü geldiği zaman bol bol salavat getireceğiz. İkindiyi kıldıktan sonra oturup gerekirse vaktimiz varsa akşama kadar dua edeceğiz. Ve imanı artırmanın, Allah ile o diyalogu artırmanın, imanı artırmanın, ihsanı artırmanın en büyük etkenlerinden birisi de uzun uzun dua yapmak. Uzun uzun dua yapmak. Oturdun ikindi namazdan sonra akşam namazına kadar cuma günü dua et. İbn-i Kayyum Rahimullah diyor, ben İbn Teymiye ile tanışmaya geldim. İlk onun yanına geldiği zamanı kastediyor. Kimdir dedim işte. Bana gösterdiler, şurada namaz kılıyor dedi. Sabah namazıydı. Onu bekledim. Onunla tanışmak için bekliyorum ki işte namazı kıldık, dağıldık. İbn Teymiye Rahimullah gelsin onunla tanışayım. Diyor bekledim, bekledim, bekledim. Herkes dağıldı saatlerce. Öğle vaktine kadar İbn Teymiye'yi bekledim. Ve o ana kadar sürekli zikir ve dua ile meşguldü diyor. Kendisine bunu sorduğunda da bunlar benim azığımdır. Bunlar olmadan ben yaşayamam dedi. Bunlar benim azığımdır. Evet, onlar böyle güzel bir yol bırakıp gittiler. Güzel kardeşlerim, bizler bugün bu hasleti edinip, bu ahlakı elde edip Rabbimize karşı güzel bir Müslüman olmanın arayışı içerisinde olmalıyız. Ve bu da temel dediğim gibi duadan geçiyor. Bugün duayı ihmal ettiğimiz için, dualarımızı 30 saniyelik, 10 saniyelik paket şeklinde tuttuğumuz için kıldığımız namazlardan, yaptığımız ibadetlerden lezzet alamıyoruz. Halbuki her salih amelin ardından dua etmemiz gerekiyor. Ve duanın adabına dair duanın makbul olduğu saatleri, duanın makbul olduğu zamanları, duanın makbul olduğu halleri bileceğiz. Gıyaben kişinin gıyabında yapılan dualar makbuldür.
Bu anları dikkat edeceğiz ve uzun uzadıya dua edeceğiz. Ve unutmayacağız ki duamız olmasa Rabbimizin katında bir ehemmiyetimiz yoktur. Allah Azze ve Celle bizi kendisine dua eden, duayla ihsanını artıran, takvasını artıran kullarından eylesin. Ayaklarımızı iman ve İslam üzere sabit kılsın. Bizi Yakup Aleyhisselam'ın ve diğer peygamberlerin ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklandırsın. Nefsimizi terbiye etsin. Nesillerimizi, çocuklarımızı terbiye etsin, ıslah eylesin. İçinde bulunmuş olduğumuz sıkıntılarımızı gidersin. Ümmeti içinde bulunmuş olduğu bu dar boğazdan kurtarsın. Bir çıkış yolu nasip etsin. Allah yolunda canını veren şehitlerin şehadetini kabul eylesin. Onun için mücadele eden mücahitlerin atışlarını isabetli kılsın. Ayaklarına sebat versin. Bizler de bu uğurda yaşama ve bu uğurda ölme niyetiyle her daim hazırlıklı kılsın. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.